Konya'nın coğrafi işaretli ürün sayısının artırılması noktasında yürütülen çalışmalara bir yenisi daha eklendi. Konya Bölgesi Hayvancılık Kooperatifler Birliği, Atlantı Sarı Tulum peynirinin üretilip pazarlanması noktasında proje imzaladı.
İPARD'da yaklaşık bir milyon yedi yüz bin T L'lik bir proje imzaladık. Bu proje Atlanta'nın coğrafi işaret çalışmaları da devam eden Atlantı sarı tulum peyniriydi. Bu sarı tulum peyniri ile birlikte Atlanta'da yeni e, bayan e, çalışanları istihdam edeceğiz inşallah.
Proje kapsamında hayata geçirilecek tesiste soğuk hava depolarında yöreye ait peynir ve yoğurt çeşitleri muhafaza edilerek pazara sunulacak. Ayrıca kooperatifler arası işbirliğiyle birçok ürünün markalaşması sağlanıyor.
Bu çalışmada e, Akçabelen Kooperatifimizin e, projeden çıkarmış olduğu paketleme, çetni fasulyesini şu anda pazarlamaya devam ediyoruz. İnşallah yakın bir zamanda Atlan e, bütün kooperatiflerimize pazarlayacağız. Bununla birlikte Pınarbaşı ve Göynen Kooperatifimizin Gemgöz şeker fasulyesinde pazarlamaya başlayacağız yakın bir zamanda.